Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanlış hatırlamıyorsam ya dört ya da beşinci bölümle karşınızdayız. Filistin serimizde bir önceki bölümde Arabistan ve Mısır devletlerinin tamamıyla almıştık. Bir önceki bölümde Arabistan'ı almıştık. Bu bölümde ise İran'a saldırımızı gerçekleştireceğiz ve İran bölgesinin tamamını alamasak da büyük bir bölümünü almayı hedefliyoruz. Çünkü adamların eyaleti bizden fazla, muhtemelen anca yarısını falan alabiliriz. En azından Tahran'a kadar bir sınır çizelim. Sonrasında da Anadolu bölgesine yoğunlaşacağız. Bu bölümden sonraki bölümde zaten bu bölümde ancak İran'ı tokatlarız diye tahmin ediyorum. Savaşımızı ilan ediyoruz. Yanımızda Ukrayna var. Ukrayna'nın şu anda bize bir faydası olur mu? Yani olacağını sanmıyorum İran savaşında. Çünkü İran'ın zaten iki yüz binlik bir ekonomiye kadar gerilemişti. Ekonomisi gerçekten berbat bir halde eskiye nazaran. Şimdi ilk turda aslında bekleyebiliriz ama ya saldır saldırmayalım ya, bekleyelim bakalım ne yapacaklar. Ordu falan da basmadılar. O zaman ben gidiyorum abi, ne yapayım? Ordu falan da harbiden basmadılar bu arada. Girelim. Girelim abi. Girelim bakalım. Biz İran'da hangi ordularla karşılaşacağız? Ama temkinli girelim çünkü her an bize bir sıkıntı yaratabilir. Bir de şu liman bölgesini ele geçirsek hoş olabilir. Çünkü liman bölgesinden devamlı bir çıkartma gelecek bize karşı. Ve bu liman bölgesini ele geçirip iki seviye kale inşa edersek muhtemelen bize bir çıkartma atamayacaktır diye tahmin ediyorum. Gayet güzel. Şu anda toprakları bomboş. Yani halay sekilecek kadar boş. Yani bildiğin Bisrah bölgesinde de liman vardı ve o bölgeyi de ele geçirmiş durumdayız. Sadece bir tane eyaletleri kaldı. Bu eyaleti de ele geçirdiğimiz takdirde adamlar bize herhangi bir çıkartma atamaz. Siz de bu sırada video beğenirseniz bir de abone olursanız. Eyvallah hocam. Eyvallah hocam. Şu anda olan elleriniz dert görmesin. Elleriniz dert görmesin. Bir de açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilirsiniz. Onu da unutmayın. Evet. Şu anda İran bölgesinde tamamıyla ilerleme gerçekleştirmiş olmasak da büyük bir bölümünü almış durumdayız. İran'ın bize bir herhangi bir karşılık vermediği durumda rahat bir şekilde de ele geçiriyoruz. Gayet güzel bizim için. Şimdi bir tur bekleyebilirim açıkçası. Çünkü bazı bölgelerde biraz e, ordu eksikliğini yaşıyoruz. Keza kuzey bölgesinde çok ordu eksikliğimiz var. Ve bu ordu eksikliğimizi de hemen yenileyelim, hemen bir halledelim. Ondan sonra tekrardan saldırı işlemlerine devam edeceğiz. Güzel. Şu anda liman bölgemizi ele geçirdik. Hatta buraya bir kale inşa ederek burayı daha da korunaklı bir hale getirebiliriz. Ordumuz geldiyse devam. Devam hocam, devam. on binlik ordu pek de yet- yeteceğini düşünmüyorum. Bu nedenden dolayı da kırk iki binlik ordudan biraz yardım göndereceğim. Bu turda bir, yani bir tur daha beklersek hoş olur. Bizim için daha iyi olur. Çünkü orada kaybetmemiz demek kuzey bölgesine tutamamamıza sebep olacaktır. Keza orayı da kaybedersek zaten yani muhtemelen savaşın seyri değişebilir. Şu anda yüzde on dördünü alsak da bu durumda ilerleme rahat olabilir. Tamam, devam. Şu anda gayet güzel. Evet, İran'ın orduları bize kadar yaklaşmış durumda ve saldırılarını da gerçekleştiriyor. Şu anda herhangi bir başarılı saldırısı yok. Yok, yok. Gayet güzel. Şu anda her şey kontrolümüz altında ilerliyoruz. Bazı doğu bölgesinde biraz sıkıntımız olsa da gerektiğinde de ikmal yapabiliyoruz açıkçası. Şurada seksen altı binlik ordumuz var. seksen altı binlik ordu da fazlaymış. Yine bir bekleme aşamasına gidelim. Hatta ben yirmi dört binlik orduyu bir sonraki tur saldırıya geçireceğim. Çünkü gerekli ya. Yani saldırıya da geçmesi lazım bence diye düşünüyorum. Ee, bu bölgede bir tık bekleyelim. İyi ki de ikmal yapmışız çünkü bayağı bir doğu bölgesinden saldırı geliyor. Kuzey bölgesinden hiçbir saldırı göremiyoruz şu anda. Ee, muhtemelen orduları yok ya da ekonomileri yok ve bu ekonomik ekonomi kim lan? Ha, Birleşik Arap Emirliği'ymiş. Neyse. Ekonomilerin berbat olması durumunda da ordu basım işlemlerini gerçekleştiremiyorlar. E biz de ne yapalım o zaman? Liman bölgesinden çıktığımız ordumuzla birlikte, çıkartma attığımız ordumuzla birlikte kara üzerinden ilerlemeye devam edelim. Keza şurada bir sıkıntı yaşayacağımızı ben tahmin ediyorum. O yüzden oraya biraz bekleyelim abi. Hatta oraya bir ikmal gönderelim. Gerekli yani. Kesinlikle gerekli. dokuz binlik bir yardım gönderelim. Orayı da bir savunma aşamasına geçelim. Hareket puanımız yetecek mi? Ki yeter. Tamam. Güzel abi. Bu arada yeni uyandım. O yüzden yavaş yavaş oynuyorum. Sesimden de anlaşıldığı gibi. Neyse, devam. Evet. Gayet güzel bir saldırı daha geldi liman bölgemize ve orayı da tutmayı başardık. Şu anda dört bir taraftan tabiri caizse saldırıyoruz ve gayet de güzel bir şekilde topraklarını da ele geçirmiş durumdayız. İran'ın İran bize çok da karşılık veremiyor. Kazakistan Savaşı'nda da bayağı bir hırpalanmış gibi gözüküyor zaten belli ki. Tahran civarlarına da kadar geldik, yani Tahran'ı da ele geçireceğim ki ben bu turda ele geçirmeyi düşünüyorum Tahran'ı. Şimdi buradan zaten kuzey bölgesinden ben on on beş binlik ordu düşünmüyorum. Yani çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. O yüzden rahat bir şekilde ilerlemeye kaydedebiliriz. Buralardan devam ediyorum ki buralarda aldığımız takdirde doğu bölgesindeki, batı bölgesindeki ordularımız birleşecek ve birbirlerine <clears throat> destek sağlayarak bu savaşı da rahat bir şekilde yenmemize vesile sağlayacaktır. Hareket puanımız maalesef bitmiş. Devam.
Hala oradan bir saldırı geliyor ve orayı da muhtemelen fethedecekler gibi. Eğer liman bölgesi düşerse bize bir çıkartma atma olasılıkları çok yüksek. O nedenden dolayı da oraya bir önlem alma bakımından ordu göndermemiz gerekiyor. Yani batıdaki ordularımız yetişecek mi bilmiyorum ama bir ordu basım işlemiyle birlikte oraya bir yardım gönderilebilir. <clears throat> Yardım gönderilebilir. Keza zaten buradaki ordumuz biteceğini düşünmüyorum. Çünkü bayağı bir ordumuz var ve İran'ın da artık o kadar da ordu çıkaracağını tahmin etmiyoruz. Rahat bir şekilde ilerliyoruz ve rahat bir şekilde İran'ın artık sonlarına gelmiş durumdayız. Bu ordumuz gayet güçlü ve İran'ı tokatlamayı da becerdi. Sarı'da da bir limanı var ama bu Sarı'daki liman Hazar Denizi'nde bize bir çıkartma atmaya vesile olacak gibi değil zaten. Hani ordusu da olacağını düşünmüyorum o bölgede. otuz yedi binlik ordunun da gönderilmesini taraftar değilim. İstiyorsa başkent bölgesine gitsin de neyse. Neyse işimizi sağlam alalım. Bu bölgede de bir sağlama alalım diyeceğim ama hareket planımız zaten bitmiş. Tekrardan bir saldırıya geçecektim o bölgede. Oo, oo, dikkat. Dikkat, bak bak bak. O bölge bizim için sıkıntılı demiştim ki bir saldırı tarafından biz maalesef orada bir toprak kaybettik ve ordularımızı da kaybetmiş durumdayız. Hemen orayı toparlamak için bir hamle atacağız. Zaten ordumuzu göndermiştik açıkçası. Hemen ordularımızı geri çekiyorum. Zaten burada bir birleşme söz konusu olmuş. Ordularımızı şöyle geri çekerek, geri çekerek destekleyelim. Ve sonrasında zaten bizim için her şey rahat olacaktır diye tahmin ediyorum. Şöyle devam hocam. Devam hocam. Ordularımız geriden gelmeye devam etsin ki yani bu savaşın son saldırılarını yapmak üzereyiz. Hele ki şu liman bölgesini tutarsak da bize savaşın uzaması konusunda hiçbir e, olasılık göstermeyecektir. Devam abi. Devam. Herhangi bir şey var mı? Göndermedim. Yok. Tamam, bir toprak daha kaybettik maalesef. Liman bölgesinde kaybettik ama almayı da tekrardan başaracağız. Kesinlikle oraya ordumuzla gönderdiğimizi biliyoruz. Ki aldık da. üç binlik ordumuz liman bölgesine çıksın. Çünkü o bölgeyi muhtemelen alacaklardır diye tahmin ediyorum. Ordularımız şöyle gelmeye devam etsin. yirmi iki binlik ordumuz da geldiği takdirde İran'a güçlü bir saldırı, tek bir saldırıda bitirme hamlesini yapacağız. Ve İran'ı da artık ne kadar alabilirsek almaya çalışacağız. Devam. Devam hocam. Tamam, ora düştü. Ora düştüyse yok, hallederiz. Gayet güzel. Kuzeyde bize herhangi bir taşkınlık çıkarabilecek durumda değiller. Sadece Doğu bölgesi kaldı ve o Doğu bölgesinde bu tur sonrasında rahat bir şekilde ele geçireceğiz. Zaten ordularımız da var ama adamlar yani ekonomik anlamda hala bitmediler. Hala ordu basmaya baş- devam ediyorlar. Yani bu da demek oluyor ki İran iki yüz binlik ekonomi değil de bir milyonluk ekonomi olsaymış bize bayağı bir büyük sıkıntı çıkarabilirmiş. Bu durumda da güzel bir stratejiyle birlikte tam zamanında girmiş olduk. Tamam, devam abi.
Ki zaten şu anda bundan sonra karşılık verebileceğini düşünmüyorum. Hala ordular basıyor ama yüz kişilik ordular bize yaramaz. Bize yaramaz abi. Şimdi burayı da ikiye böldük mü İran'ın artık sonunun gelmiş olduğunu görüyoruz. Dünyada ne savaşlar var bilmiyoruz. Ona da bir bakalım bu savaş sonrasında. Ve dünyanın akıbetine de görelim. Sonrasında Romanya'ya gireceğiz ki Romanya'ya bu bölümde girebilir miyiz? Bakacağım. Bakacağım hocam. Devam abi. Tamamını almak üzereyiz. Zaten birkaç eyaleti kaldı ve bu birkaç eyalet sonucunda İran düşecek derken yirmi dokuz Haziran iki bin yüz bir yılında tamamıyla düşmüş durumda. Sadece Kazakistan bölgesi var. Onu da zaten ellemeyeceğiz. Kazakistan'ın şurada limanı var mıydı? Varmış. Yani bize bile çıkartma atabilirler diye atmamışlar. Güzel. Güzel. Şimdi bakalım ne kadar alabiliyoruz ki bayağı da alabiliyormuşuz. Ve bu da güzel abi. Bu da güzel yani. Şimdi ya kuzeyi alacağız ya güneyi alacağız şöyle. Ee, şöyle almak yani hoş olur mu? Ya olabilir ya. Burayı da Türkmenistan gibi bir devlet saldırırsa yani sınırlarımız hoş olabilir diye düşünüyorum. Şöyle bakarsanız gayet de güzel sınırlarımız oldu. Hemen ordumuzu bir toparlayalım. Şöyle ordumuzun e, boyutuna bir bakalım. Sonrasında Romanya Savaşı için hamlelerimizi başlatalım ve Ukrayna dostluğuyla birlikte Romanya'yı da rahat bir şekilde fethedebileceğimizi düşünüyorum ki Romanya'nın yani coğrafi bakımından bakarsanız ben İran'dan daha kolay olacağını düşünüyorum açıkçası. Ordularının büyük bir bölümü bizde olabilir. Ben Latakya'ya gidiyorum. Hatay'a gidiyorum. Yok Hatay'a, Hatay'a pardon pardon. Latakya'ya gidiyoruz. Ee, oradaki ordularımız toplanma alanlarında birikecek ve Romanya için stratejik hamleler söz konusu olabilir. Şöyle Romanya'nın ekonomisine bir bakalım. Yani sekiz yüz otuz iki binlik bir ekonomisi var. Bizim ekonomiden fazla. Ee, biraz ekonomik yatırım yapılabilir. Yani nüfus bakımından biz iki milyonuz, onlar bir milyon. Yani nereden baksan arada bayağı bir fark var. E, bu farkı da orduyla tamamlayacağımızı düşünüyorum. Biraz ekonomik yatırımla birlikte <clears throat> Romanya'nın önüne geçebilir ve Romanya'yı da rahat bir şekilde alabiliriz. Biraz savunma, biraz saldırıyla birlikte zaten bu stratejik hamleyle Romanya düşer diye tahmin ediyorum. Basit yani. Aslında bir yerden bakarsanız full savunma yaparsanız Anadolu bölgesinde, Suriye bölgesinde gayet rahat bir şekilde fethedebileceğimizi düşünüyorum. Şöyle on on beş turluk bir savunma yapsak muhtemelen Romanya'nın ya ekonomisi biter ya ordusu biter. E bu durumda da ordusu bitse ekonomisi de bitmiş olacaktır. Bizim için hamle bu abi. Hamle bu. Yapacağımız stratejik hamle bu. Yapacağımız şuraya bir e, Latakya ikmal kampı yoksa ikmal kampı inşa edelim. Fazla da ekonomimize zarar gelmesin. Keza ekonomik yatırımımızı yapmamız için başkent bölgemize mi yapsak? Şu en ekonomik toprağımız neresi abi bizim? Oo. Oğlum Arabistan'da iyi ekonomik toprak varmış lan.
Kuveyt falan güzel. Güzel. Buraya bir ekonomik yatırım yapalım ya. yetmiş dokuz ekonomi, yani teknolojimiz bayağı varmış. Biraz da gelişim yatırımı yaparsak hoş olur diye tahmin ediyorum. Şöyle bakarsanız kaç tur oluyor lan? Kongres ikide turdu. Ha, dört turmuş. dört tur da harbiden azmış ya. Neyse önemli değil. dört turda biraz ekonomik yatırımımızı arttırmaya hedefliyoruz. Şöyle devam ediyorum abi. Biraz da aslında vergi olarak yatırırsak, yatırım yaparsak hoş olur diye tahmin ediyorum. Devam abi. Aa, bu arada Romanya Savaşı başladı. Kimle? Türkiye ve Yunanistan'da. Aa. Beyler burada biraz zortlarız. Yani böyle bir dört yüz binlik yatırım, yani yardım yapacağım ama Türkiye bu cephede, bu cephede büyük bir kayba uğrayacağını tahmin ediyorum. Keza bütün paramı vermek istiyorum. Ama yani nasıl bir durumda karşılaşır bilmiyorum. Belki de biz direkt gidebiliriz iki yüz elli binlik ordumuza. Bakalım Türkiye bize biraz bir şeyler yapsın. Bu parayla ben şu anda girmem ama. Bu arada Türkiye de ilerleyebiliyor ha. Bu kim abi? Yunanistan. Oğlum Romanya niye eli kolu bağlı bir şekilde devam bekliyor? Oo. Oo. Beyler. Bu arada Türkiye'nin ekonomisi kaç? üç yüz altı bin. Hmm, ikiye bölünmesi aslında hoş oldu diye düşünüyorum. Yani sizlerin kararı nedir bilmiyorum ama bence ikiye bölünmesi harbiden hoş oldu. Romanya'ya bayağı bir zayiat aldı. Türkiye de bayağı bir zayiat aldı. Hatta şöyle bir savaşa bakarsak yüz doksan binlik Türkiye, iki yüz elli yedi binlik de Romanya kaybı var. elli yedi binlik de bir ekonomik kayba uğramış Anadolu bölgesi. Yunanistan şu anda barış anlaşması mı yaptı? Yo, savaşmıyor bile. Türkiye bu arada kendi topraklarını kazandı. Hak ettiği toprakları da kazanmış oldu. Şöyle bakarsak Almanya faşist Amerika'yla, Meksika faşist Amerika'yla savaşıyor ki dört milyon bir kayıp var. bir nokta yedisi Meksika, iki nokta dördü de Amerika'ya karşı. Yani bayağı bir fazla. Yani bu savaş ne olmuş oğlum, bir bakmak istiyorum ya. Maç, yani savaş da ortada dönüyor. Maç ne alaka lan? Savaş da ortada dönüyor ha. Çin bu arada Florida bölgesini aldı. Yanlış hatırlamıyorsam Florida'ydı değil mi? Ee, Ukrayna zaten Avrupa'nın işlerine doğru, Balkanların işlerine doğru ilerlemişti. Danimarka hala Fransa ile savaşıyor ki şöyle bir bakarsak güzel bir savaş varmış, öyle büyük kayıplı. Yani yok. Fransa savaşı ne olmuş bilmiyorum ama gözükmüyor. Ya da herhangi bir devletin yanında, o yüzden gözükmüyor. Bakayım şöyle abi. Yok, savaşı bitirmişler. Tamam, Danimarka burayı da almış. Helal olsun. Ne diyelim? Helal olsun. Harbiden helal olsun. Türkiye savaşı ne oldu bilmiyorum ama bir bakalım şöyle. Yani bu savaş böyle biter gibi gözüküyor. kırk bir binlik Türkiye. Aa. Aa beyler. Beyler gidiyor beyler.
Vallahi memleket gidiyor. Yani biz de sal... Oo. Yunanistan batıdan daldı. Yunanistan'ı yenmek bizim için daha kolay olacaktır. Kendileri bilir. Bu arada Bolivya ne alakalı? Neyse. Burada videoyu noktalayalım. Saçma bir şekilde bir sınır oldu ama hoş bir sınır olmadı. Kim alırsa biz de ondan alacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Video beğenerek kanal olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki oyunlarda, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.